Ankara'dan herkese selamlar. Tarifimiz için üç adet yumurta, bir su bardağı toz şekeri çırpma kabına alıp şeker eriyinceye kadar çırpalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekleyip çırpmaya devam edelim. iki su bardağı unu eleyerek ekleyelim. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave edip karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olmalı. Kek kalıbını sıvı yağ ile bolca yağlayalım. Hazırlamış olduğumuz kek harcını kalıbın içerisine